Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sıfırdan yüz bin T L biriktirmek için daha önce duymadığınız üç yöntemi anlatacağım size. Hadi başlayalım. yüz bin T L'lik ilk birikim için kendinizi sıkı tutmanız gerekiyor. Kolay olmayacak. Charlie Munger'ın ünlü sözüne göre ilk yüz bin dolar zor ama sonrası yüz bin dolarlık varlığa ulaştığınızda hayat çok daha kolaylaşır ve paranız sizin için çılgınca çalışmaya başlar demiş. Bunu biz yüz bin T L olarak belirleyebiliriz. E, artık bir şey ifade etmese de başlangıç için çok güzel bir birikim. Eğer portföyünüzde, e, bu hisse senedi olabilir, fon yatırımı olabilir, yüz bin T L'niz varsa ve bundan sonra her ay sadece yüz T L eklerseniz sadece on yılda beş nokta dokuz milyon T L'ye ulaşırsınız. Başlangıçtaki yüz bin T L'ye aylık sadece yüz T L ekleyerek neredeyse altmış kat art-, arttırmış oldunuz birikiminizi. yirmi yıl sonra ise neredeyse üç yüz kırk milyon T L'ye sahip oluyorsunuz. Bu yüz bin T L şimdi sadece aylık yüz T L ile bir yatırım yaparak üç yüz kırk milyon T L oldu. Anlıyorsunuz değil mi? Yani hani bu bileşik getirinin gücü mükemmel bir şey. Endişelenmeyin. Bunu siz de yapabilirsiniz. Sadece bir adım atmak gerekiyor. Biraz kafa yapımızı değiştirmek gerekiyor. O küçük paraları önemsemek gerekiyor. Hepsini anlatacağım. Çoğu tasarruf videosu genellikle, e, size bir bütçeye sahip olmanız gerektiğini söyleyerek başlar ve kesinlikle bir bütçeye sahip olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Az önceki gördüğünüz gibi yüz bin T L'lik bir başlangıçta neler oluyor. Ancak ben sizin bir bütçeniz olmadığını varsayacağım. Ona göre ilerleyeceğim. Bu video bu yıl gerçekten önemli miktarda para biriktirmek isteyen herkes için işe yarayan üç yöntemi size verecek. Bunun için tamamen zihin değişikliğine ihtiyaç var ve bununla birlikte yapabileceğiniz bazı pratik ve somut adımlara ihtiyacınız var. Bu yüzden, e, size bu videoyu hazırladım. Video sonunda size tam olarak nereye yatırım yapacağınızı söyleyeceğim. Çünkü bu işin sonunda çalıştırabileceğiniz daha fazla paranız olacak. Listedeki ilk yöntem otomatik olarak adlandırılıyor. Bazen beynimiz bize, e, bize karşı çalışır. Bir spor salonu düşünün. İnsanlar kilo vermek ve sağlıklı olmak için spor, spor yapıyorlar orada ve beslenmelerine dikkat ediyorlar. Yani zararlı ve sağlıksız yiyecekler yememeleri gerekiyor. Eğer sağlıksız yiyecekler evde varsa sizi ikna etmek daha az olasıdır. Onlar evde olduğu sürece sizi dürtecek çünkü. Bu bir gerçek. Finans ve yatırım dünyası da aynı buna benzer. Amacınız daha fazla para biriktirmek veya yatırım yapmaksa ve geriye kalan parayı ayın sonunda yatırım yapacağınızı veya biriktireceğinizi söylüyorsanız bu bir felaket planıdır. Bu kadar net söylüyorum. Yani işte ben ay, her, her harcamamı yapayım, en son ne kaldıysa onu yatırım aktarayım. Bu çok kötü bir plan. Bundan hemen kurtulmak gerekiyor.
Banka hesabınızda para gördüğünüzde beynimiz ilginç bir şekilde çalışır. İstediğiniz belirli bir ürün indirime girer ve hesabınızda para varsa o zaman neden harcamayasınız ki? Orada duruyor ve aynı tip senaryo sürekli tekrarlanır ve kısa sürede tüm paranız tükenir. Şimdi kredi kartları ile bu daha felaket bir hal almaya başladı. Olmayan parayı harcamak tek bir hareketle mümkün hale geldi. Sürekli bankanızın uygulamasından eğer kontrol etmiyorsanız, kesim tarihinde bir bakıyorsanız, yani sadece kesim tarihine bakıyorsanız neler harcamışsınız neler. Şu kredi kartını kullanmadan bir ay geçirin, inanın bana çok fazla tasarruf edeceksiniz. Günümüz şartlarında bu çok zor biliyorum, ben de kullanıyorum ama kontrol elden bırakırsanız toparlaması çok zor olur. Bunu unutmayın. Şimdi konumuza geri dönelim. İlk yöntemimiz otomatikti. Bunu kendinize önce kendine öde olarak adlandırılan bir kural var. Onunla başlamak lazım. Bunu çok seviyorum. Bu sözü gerçekten anlamaya başladığımda hayatım değişti. Umarım sizin de değişir. Çünkü her ay e, faturalarınız var ve onları ödersiniz. Siz bir şey yapmazsınız. Bunların hepsi otomatik olarak ödenir. Maaşınızdan hemen çekilir ya da kredi kartınızdan hemen çekilir. Ancak ilk önce ödemeniz gereken en önemli fatura geleceğinize olan borcunuzdur. İlk faturanızı yirmi lira, otuz lira, elli lira, yüz lira, bin lira, iki bin lira artık ne kadar bulabiliyorsanız o kadar hemen ödeyin. Hemen maaş aldığınızda yapın bunu. Bu parayı maaşınızdan otomatik olarak çekilmesini sağlayın. O zaman o para orada sadece oturmayacak ve sizi kışkırtmayacak. Çok kısa bir süre sonra sadece hesabınızda kalan parayı kontrol etmeye başlayacaksınız. Paranın orada olmadığını bile fark etmeyeceksiniz. Ama tasarruf hesabınızın veya yatırım hesabınızın çok hızlı bir şekilde büyüdüğünü görmeye başlayacaksınız. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Umarım bunu zaten B E S ile yapıyorsunuzdur. Ben bunu eşim ve kendim için başlattım. Eşim maaşını aldığı gibi artık önce B E S sistemine parasını gönderiyor. Mecbur bıraktım onu. O da şimdi oradaki yükselişi görünce çok mutlu. B E S konusunda bilgi sahibi olmak ve portföy görmek, yani örnek portföy görmek isterseniz daha önce anlattığım video hem kartlar kısmında hem de açıklamalarda sizi bekliyor. Listedeki diğer yöntem ödül olarak adlandırılır ve bu gerçekten büyük bir yöntemdir. Bu anlatacağımı dinlerken bazılarınız ve hatta çoğunuz bunu kendinde görecek. En çok ihtiyacınız olan şey bu olabilir. Dikkatle dinleyin. Bu birinci ile el ele gider. Bu yüzden onu ilk önce inceledik. Ee, ama bu e, büyük bir zihin değişikliği gerektirecek. Diyelim ki birinci yöntemi yapmıyorsunuz. Hala kontrol ettiğiniz bir miktar paranız var ve sizi kışkırtmak için orada bekliyor yani. Ya da daha kötüsü kontrol ettiğiniz bir miktar paranız da yok. Ama hala kışkırtılıyorsunuz ve biraz para harcamak istiyorsunuz. Olabilir. Bir miktar paranız olduğunu biliyorsunuz. Ama tasarruf hesabınızda bu. Ama son zamanlarda çok çalıştınız. Yani tasarruf hesabınızda para var. Çok çalıştığınızı düşünüyorsunuz. Aşırı çalışmış, takdir edilmemişsiniz. Nedenini bilmediğiniz bir nedenden dolayı kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Sadece biraz moralinizin yerine gelmesine ihtiyacınız var. Çok çalıştınız, bir ödül hak ediyorsunuz. Neden olmasın değil mi? Para kazanıyorsunuz sonuçta, çok çalışıyorsunuz. İyi bir saatte de güzel bir çanta alabilirsiniz. Veya belki de daha çılgınca güzel yeni bir araba. Bu ödül yaklaşık bir gün harika hissettirecek sizi. Araba ise belki bir hafta.
Bu satın almalar endorfin ve beyinde dopamin salgılayarak bizi gerçekten mutlu ediyor ve eğlenceli oluyor. Ve bazılarımız için tamamen bağımlılık yapıcı oluyor. Bazen o hissi özlüyoruz ve yıllarca bizi rahatsız edecek düşüncesiz kararlar alıyoruz. Kendinizle bir plan yapın. Bu harcamak istediğiniz şey için belirli bir miktar paranızı çekmek için otomatik hale getirin. Yani atıyorum mesela siz on bin liralık bir alışveriş yapacaksanız, bir düşünceniz varsa bunu aylara bölerek küçük küçük miktarlarda parayı kenara atacak şekilde bir e, sistem geliştirin. Bunu bir fonda değerlendirin. Altın fonu, para piyasası fonu vesaire bir şey yani olsun. Küçük adımlarla o istediğiniz şeye ulaşın. Sizi hiçbir şekilde rahatsız etmeyecektir bu şekilde. Hem orada paranız değerlenecek hem de e, hedefinize ulaştıktan sonra olmayan bir paraymış gibi onu aldığınızda sizin sisteminizi bozmayacak. Şimdi bu noktada hızlı bir uyarı yapmak istiyorum size. Böyle anlatıyorum ama e, kesinlikle hiçbir zaman hiçbir şey almanız gerek, yani almamanız gerektiğini ve tamamen minimalist bir şekilde yaşamanızı söyleyen biri değilim. Tabii ki size mutluluk getirecek şeyler alın. Alacağınız ya da harcayacağınız o şey neyse, sizin için önemliyse o parayı harcayın. Kendiniz istediğiniz o şey için, kendinizi yani istediğiniz o şey için kontrol edin. Kişisel olarak benim ve eşimin seyahat fonu adında bir tasarruf hesabımız var. Çünkü bizim için yeni yerler görmek, farklı yerlerde kamp yapmak, deneyimler yaşamak, bunun için para harcarız. Buradaki amaç bunlar için ekstra bir fon oluşturup zamanı geldiğinde sistemimizi bozmadan o istediğimiz şeyi yaşamak, o deneyimi yaşamak. Hem de bunu risksiz bir yatırımda, e, aracın, yatırım aracında tuttuğumuz için çok bir sıkıntı da olmuyor. E, çoğu zaman mevduatlar yüksek olduğunda dönemlerde para piyasası fonlarında, kısa vadeli borçlanma araçlarında fonları olarak yani kira sertifikası fonunda ya da fiziksel altın olarak e, değerlendiriyoruz. Bir yıllık birikimler olduğu için fiziksel olması bizim için çok büyük bir sıkıntı teşkil etmiyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. O istediğiniz şeyi bu şekilde yaparsanız hem daha tatmin edici olacak, o aldığınız şey de sizin için daha keyifli olacak, hem de sizi sarsmayacak. Şimdi bu sonuncusu ve üç numara gerçekten güçlü bir fikir. Bu üçüncü yöntem size birkaç farklı şekilde gerçekten yardımcı olacak. İlk olarak biraz daha derin ve biraz daha uzun düşünmenizi sağlayacak ve herhangi bir şeyi gerçekten satın almak isteyip istemediğinizin kontrolünü sağlayacak. Çoğu şey için cevabın hayır olacak. Yani cevabınız hayır olacak. İkinci olarak bu size gerçekten istediğiniz şeyleri satın alırken birikiminizi veya yatırımınızı arttıracak. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Satın alıyorsunuz ve birikiminiz artıyor. Nasıl bir sistem değil mi? Şimdi söylüyorum. Bu ikinci yöntemde gördüğünüz gibi kendimizi çok fazla zorladığımızda ve kendimize bir şeyler almamız gerektiğini hissettiğimizde bu düşünceyi seviyorum. O zamanlar kullanmanız gerekiyor bunu. Ee, kendinizi sevdiğiniz ve gerçekten istediğiniz şeyleri satın almakla kendinizi motive etmek harika. Bunu biliyorum. O yüzden bunu yaparken şimdi anlatacağım şeyi uygularsanız e, hala tasarruf konusunda e, emin adımlarla ilerlemiş olacaksınız. Sizi yolda tutacak bu sistem.
Bu üçüncü yöntemimiz iki kez olarak adlandırılıyor. Zaten gördüğünüz başlığı da, yani gerçekten satın almak istediğiniz bir şey bulun, bulduğunuzda kendinize bunu ne kadar çok istediğinizi sorun. Eğer almak istiyorsanız harika, alın. Ama sadece iki kez alabilecek kadar paranız varsa alın. Yani gerçekten hoşunuza giden bir ayakkabı istiyorsanız ve bunlar iki bin liraysa harika. O iki bin liralık ayakkabıyı alın ama sonra eşit bir miktar daha alın. Yani iki bin liralık daha fazla verin. Ve bunu da bir tasarruf, tasarruf hesabına veya yatırım hesabınıza koyun. O ayakkabıları istiyorsanız ve onları almak için dört bin lira ayırıyorsanız bu ayakkabıları istediğiniz anlamına gelir ve bu uzun vadede size yardımcı olur. Hem de birikiminizi arttırmış olursunuz. Şimdi daha önce söz verdiğim gibi bu işte nereye yatırım yapacağınızı veya bu yeni yatırım hesabına yatıracağınız parayı nasıl biriktireceğinizi görmek için iki farklı video ile bu videoyu sona, sona erdireceğim. Sağdaki video temettü ödemesi yapan, yani kar payı ödeyen iki yatırım fonunu anlattım. Mutlaka ona göz atmalısınız. Solda ise iş yatırımın belirlediği temettü verimi yüksek altı şirketlik bir portföy yaptık. Onu da inceleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.